Didem Madak, İris'in Ölümü Bugün kalbimi eski bir plak gibi öyle çok tersine çevirdim ki Bazı şarkılar vardır, cızırtılı bir yağmur gününü anlatır Uzaklarda süren sarı yağmurluklu bir hayatı Deniz bazen kendini kaldırımlara fırlatır o zaman bir yavru yengece bakan, insanların şarkısı olurdu o şarkının adı. Keşke ismim Iris olsaydı. Keşke ismim herkesi sarı yağmurluyla koşan hayatı anlatsaydı. Bazı şarkılar vardır. Ellerim kocamanlaşır, tuhaflaşır. İşte o ellerimle herkese çamurlu şiirler uzatsaydım. Hepsi çok kirli olsaydı Tanrım. Bazı şarkılar vardır. Kırmızı akşam sefalarını anlatır. Karanlığın kalbinde yalnız açmanın acısını. Komşu kadınların basma elbiseli konuşmalarını. Geceyi onlar bahçeye taşırdı. Ben ne zaman öleceğim Tanrım? Sabah olunca mı? Keşke birkaç dakikayı ipek mendillere sarıp satlasaydım. İrileşen, gitgide irileşen ağaç gibi. İsmi nedensizce iris oluveren bir ağaç gibi. Şu odanın ortasında dursam. Saat kuleleri dökülürdü dallarımdan Tanrım. Artık sarı yaprakların ölü olduğuna inanmıyorum. Bazı şarkılar vardır. Kanatlarında yağmuru taşıyan kelebeği anlatır. Kırmızı bir çakmak gibi neşeli ölmek olurdu o şarkının adı. Ardında yalnızca nemli sigaralar bırakmanın acısı. Keşke ismin Iris olsaydı. Keşke ismimin bir anlamı olsaydı. Herkes çıkarsın kalbini o çirkin mücevher sandığından ve herkes onu birbirine fırlatsın Tanrım.